Geldik şöhretler karması kampımızın 8. denemesine. Ben kalemimi aldım, hazırım. Sen de hazırsan gelin şu denemenin canını okuyalım. Yukarıdaki durumlardan hangileri deniz ve karalar arasındaki ısınma farklılıklarına bağlı olarak meydana gelmektedir? Denizler ve karalar farklı ısınır. Karalar çabuk ısınır, çabuk soğur. Denizler yavaş yavaş ısınır, yavaş soğur. O yüzden yazın başlarında kara hemen ısınmıştır ama deniz daha soğuktur. Mesela Haziran'ın daha başlarında deniz daha soğuktur. Havalar ısınmış olsa bile deniz soğuk. Yavaş yavaş ısınır deniz. Ama siz Eylül'de denize gittiğinizde Eylül'de deniz sıcaktır. Havalar soğumaya başlasa bile deniz daha sıcaktır. Neden? Çünkü sıcaklığı biriktirmiş yaz boyunca yavaş yavaş soğuyacak. Anlaştık mı? Kuzey yarımkürede sıcaklıkların güney yarımküreye göre daha yüksek olması. Bu deniz ve karaların farklı ısınmasıyla alakalıdır. Kuzey yarımkürede karalar daha fazladır. Daha fazla olduğu için daha fazla sıcak olur kuzey yarımküre. Bu da karalar ve denizlerin farklı ısınmasıyla alakalı bir durumdur. Denizden esen rüzgarın kışın ılıtıcı, yazın serinletici etkisinin bulunması. Kışın niye ılıklaştırıyor? Çünkü deniz kışın sıcak. Deniz kışın sıcak olduğu için oradan gelecek olan havada daha ılık oluyor. Kara çabuk soğumuş çünkü. Denizden sıcak geliyor. Karalar ve denizlerin farklı ısınmasıyla alakalı bir durum. Diğeri, bitki örtüsünün ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kuşaklar oluşturması. Bu sıcaklığın, bu enlem etkisi. Sıcaklığın ekvatordan kutuplara değişmesi. Kara ve denizler değil. Bir hava kütlesinin dağ yamacını aşarak diğer yamaçta alçalırken fön rüzgarlarını oluşturması. Bu da kara ve denizlerin farklı ısınmasıyla alakalı değil. Alçalan havanın adiabatik olarak burayı kes Yunus. Bunu da eledik. 1 ve 2 kara ve denizlerin dağılmasıyla, dağılışıyla alakalı, farklı ısınmasıyla alakalı. Cevabımıza geçelim diğer soruya. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralanarak gösterilmiştir. Bu alanların yer aldığı bölgelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım. 1. Hemen şurası Trakya. Trakya deyince ayçiçeği gelir aklımıza, değil mi? 1. Ayçiçeği üretiminin yoğun olarak yapıldığı bölgede yer alır. Doğru. 2. Sanayi faaliyetlerinin yoğun olarak yapıldığı bölgede yer alır. Evet. Evet, bu bölge Bursa, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, bu bölge sanayi bölgesi. 3. Seyrek nüfuslu bölgede yer alır. Bir deneme öncesinde Teke Taşeli'yi görmüştük. Şurası Teke Platosu, burası Taşeli Platosu ve burası nüfusun seyrek olduğu alanlardan, unutmayın. Burası Akdeniz deyip atlamayın. Hocam şurası Teke, burası Taşeli Platosu, dağlık engebeli yerlerdir. Antalya dediğimiz yer şuradadır. Nüfus burada yoğundur. Tamam, bu iki çıkıntı nüfusun seyrek olduğu yerdir. Doğru. 4. Yıllık yağışın en az olduğu bölgede yer alır. 4 numara Doğu Karadeniz en az değil, Türkiye'nin en fazla yağış alan bölgesi. Bu yanlış oldu. 5. Petrol çıkarılan bölgede yer alır. Evet, Batman petrolün çıkarıldığı bölgedir. Cevabımız D. Geçelim diğer soruya. Aşağıda bir gölün su toplama havzası gösterilmiştir. Bu gölle ilgili ifadelerden hangileri kesin olarak söylenebilir? Şimdi bakın gençler, çok güzel bir soru. Buradan bilgi öğreneceğiz. Bu bilgi öğrenme sorusu. Bir bölgenin, bir gölün gideni var mı yok mu? Gideyen. Giden ne demek? Ya da geleyen. Bakın bir göle akarsu geliyorsa buna geleyen denir. Bir gölgen gidiyorsa buna gideyen denir. Peki ben bunu nasıl anlarım? Geliyor mu gidiyor mu? Bakın burada ne yapmış? Bir akarsu var. Akarsuyun üzerinde ok işareti var. Bu akarsuyun nereden nereye aktığını gösteriyor. Demek ki bu akarsu göle akıyor. Bu akarsu göle akıyor. Bu akarsu göle akıyor. Ama bu akarsudan dışarı giden, yani şöyle oku olan, ok şöyle olan yok. Giden bu akarsuda yok. Peki hocam tamam, bunu anladık. Giden ve gelen olursa olmazsa ne olur? Eğer ki bir akarsudan şuradan dışarıya su çıkmazsa, bunun suları eğer dışarı çıkmazsa, yani şuradaki gibi. Şuradan dışarı çıkıyor mu çıkmıyor? O zaman bunlar buradan tuz getiriyorlar. Tuz getiriyorlar. Soda getiriyorlar. Gölün içine biriktiriyorlar. İşte gideni yoksa bir gölün, o göl sodalı acı olur. Ama burada bir tane gideyen olsaydı, bakın şöyle, buradan gelen tuzlar bu gideyen sayesinde giderdi. Giderdi ve gölün içinde tuz kalmazdı. Böylece tatlı göl olurdu. İşte göllerden çıkan böyle bir akarsu olduğunda göller tatlı göl oluyor. Tamam? Gölün gideni muhabbeti bu. Bakalım şimdi. Hangisi kesin olarak söylenebilir? Kuzey yarımkürede yer alır. Bunu bilemeyiz. Nereden bilelim kuzey yarımkürede mi bu? Güney yarımkürede mi? Böyle bir şey yok burada. Hani paralel meridyenler olsaydı, deseydi ki bize burası 32. kuzey paraleli, burası da 39. kuzey paraleli. O zaman derdik ki kuzeye gidildikçe paraleller artıyor. Bu kuzey yarımkürededir derdik o zaman. Ama paralel olmadığı için paralel meridyen bulamadık. Beslenmesinde akarsuların etkisi vardır. Bunu buluruz. Nereden? Bakın akarsular var. Beslenmesinde akarsuların etkisi var. Evet, bunu bulduk. Ama sadece şöyle deseydi, beslenmesinde sadece akarsular etkilidir deseydi onu söyleyemezdik. Yağmurlar da yağıyor belki. Ama bize ne diyor bakın? Beslenmesinde akarsuların etkisi vardır. Evet var. Görüyorum. Açık havzalıdır. Hayır. Açık havza ne demek? Denize ulaşabilme. Burada denize ulaşan bir şey görüyor musunuz? Hayır. O zaman bunu açık havzadır, kapalı havzadır diye bir şey diyemeyiz. Suları acı ya da sodalıdır. Evet. Buradan giden bir su olmadığı için, suları olmadığı için şöyle içeride birikti tuzlar, suları tatlı değil, acı ve sodalı. Yani hangisi kesin doğrudur? 2 ve 4. Denizde. Geçelim diğer soruya. Denizler ulaşımın sağlanmasında önceleri aşılması güç bir engeldi. Bugün ise yeni teknolojiler sayesinde denizlerden dolgu yolu ile elde edilen alanlarda havalimanları, yollar ve benzeri yapılarak ulaşım kolaylaştırılmıştır. Buna göre haritada numaralanmış alanların hangisinde deniz dolgusu üzerinde havalimanları yapılarak ulaşımın kolaylaştırıldığı söylenebilir? Ülkemizde deniz doldurularak ulaşım, havayolu, şurada Ordu Giresun Havalimanı var be gençler. Bakın buraya, burada da Rize Artvin'in olduğu o bölgede havalimanı deniz doldurularak yapılmış. Niye? Çünkü hemen dağlar başlıyor arkada, düzlük yer yok ki deniz doldurmarak yapmamız gerekiyor. Cevabımız 3 ve 5. Yani biri bize denizi doldurarak havalimanı yapıldı dediği zaman hemen burayı işaretliyoruz. Anlaştık mı? Cevabımız E. Geçelim diğer soruya. Toprağın üst kısmının dış kuvvetler tarafından aşınılarak uzaklara taşınması olayına erozyon denir. Dış kuvvetlerin fonksiyonlarından biri olan aşınma doğadaki dengenin korunması bakımından önemlidir. Ancak bir takım beşeri faaliyetler bu aşınmanın hızlı olmasına ve toprağın taşınmasına neden olur. Buna göre aşağıda hangisi erozyonun hızlanmasında etkili olan beşeri faaliyetlerden biri değildir? Toprağı çıplaklaştırırsan erozyon artar. Ne demek erozyon? Şöyle diyeceksin. Erozyon Erozyon, erozyont. Toprağın üstünün yontulması. Yani toprağın üstünün rüzgarlarla, yağmurlarla süpürülüp gitmesi. Bitki varsa süpürmek zor olur değil mi? Şimdi insanlar da bunda etkili oluyor. Mesela insanlar çayır ve meraları aşırı otlattığında, çayırları otlatırsan toprak çıplak kalır. Rüzgarın suyun götürmesi daha kolay olur. İnsan etkili oldu mu? İnsan etkili oldu bakın. Tarım alanlarının nadasa bırakılması. Evet, bakın bu soru çok güzel bir soru. Nadas demek susuz tarım demek. Nadas susuz. Bir sene ektim, diğer sene boş bırak. Nadasa bırakmak boş bırak. Sen bir sene ektin toprağa, erozyonu engellersin çünkü bitki olacak üstünde. Ama diğer sene boş bırakırsan toprağın üstü çıplak kalır. Toprağın üstü çıplak kalırsa da erozyona neden olur. Toprağı nadasa bırakırsan bu erozyonu arttırır. Evet, bu da insanların etkilemesidir. Tarım arazilerinin eğime paralel yönde sürülmesi. Paralel ne demek? Bakın eğim böyle. Bu da eğime paralel sürmek. Sen toprağa paralel sürersen toprak süpürülür gider bak. Erozyonu arttırırsın. Senin toprağa dik sürmen lazım. Böyle dik sürersen ne olur? Süpürülmesini engellemiş, biraz daha azaltmış olursun. Ama paralel sürersen erozyonu arttırırsın. Bu da arttırdı mı? Evet. Ormanlık alanların tarım arazisine dönüştürülmesi. Ormanlar rüzgarı engelliyor, yağışı engelliyor, toprağın süpürülmesini engelliyor. Sen ormanları yok edersen toprak çıplak kalır, erozyona neden olur. Buna insanlar mı neden oldu? Evet, bunu da eledik. Akarsu yataklarında ıslah edici çalışmaların yapılması bu erozyonu arttırmaz, daha çok azaltır, hızlandırmaz yani. Çünkü ıslah ediyorsun akarsu yataklarını, iyileştiriyorsun. Bu da erozyonun önüne geçecek. Cevap E. Geçelim diğer soruya diyeceğim. 10. soruymuş. Deneme 8'i bitirdik. Deneme 9'da görüşmek üzere.